Merhaba arkadaşlar. La kamerayı unutmuşum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl e, videolara facecam koyulur onu göstereceğim. E, arkadaşlar Bandicam iki nokta sıfır üç <coughs> indirin. E, Google'a Bandicam iki nokta sıfır üç yazın. Arkadaşlar burada Add Webcam Overlay var. Tabi arkadaşlar ayarlara girince e, webcam'inizi seçin. E, webcam'iniz yoksa arkadaşlar webcam'iniz yoksa bunu tiklemeyin arkadaşlar. Benim var gördüğünüz gibi. Ee, oyunda da var burada. Görüntüde e, ekran yakalamayı yine yenile gibi bir şey. Zaten arkadaşlar ben size nasıl olacağını anlattım Bandicam'i. Ee, şimdi yazalım buraya Ban Bandicam iki nokta sıfır nokta üç altı yüz yetmiş dört sıfır üç indir yazın. Burada arkadaşlar bir arkadaşımız paylaşmış. Ben de oradan öğrendim. Burada e, zaten link var. Ben izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.